Dersimize başlamadan önce geçenki derslerimizde zikretmiş olduğum bir söze geri gelmek istiyorum. Kâle İsmail İbn Abdurrahman Ebu Üthman Es-Sabuni Akidetü Selef ve Ashabul Hadis kitabında İsmail İbn Abdurrahman Ebu Üthman Es-Sabuni kendisi şöyle demiştir. Ve alâmâtul bid'i alâ ehliha zâhiratun bâdiyeh. Bid'at ehlinin alametleri üzerlerinde açıktır, zahirdir. Yani bid'at ehlinden oldukları gayet açıktır. Ve azharu alametihim. Bakın, bid'at ehlinin en zahir olan alametlerinden bir tanesi de şiddetu muadatihim li hameleti ahbarin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve ihtikaruhum lehum. Bid'at ehlinin en zahir olan alametlerinden bir tanesi Resulullah aleyhissalatü vesselamın hadislerini taşıyan, dini Resulullah aleyhissalatü vesselamın hadislerine ve sahabenin anlayışına göre anlayanlara karşı olan kinleridir. En zahir olan alametleri dini, İslam dinini Resulullah aleyhissalatü vesselamın hadislerine, rivayetlere göre anlayanlara karşı olan kinleridir, düşmanlıklarıdır. وَاحْتِقَارُهُمْ لَهُمْ, onları küçümsemeleridir. Onların bid'at ehlinin en zahir olan alametleri. Dolayısıyla eğer ki sünnet ehlinden olan bir kimseysen, bu dini hadislere, rivayetlere, sahabenin anlayışına göre anlamak isteyen bir kimseysen, bilesin ki seninle alay edecekler, sana karşı düşmanlık besleyecekler, seni küçümseyecekler, hakaret edecekler. Bunu bilesin, bu bid'at ehlinin en zahir olan alametlerinden bir tanesidir. Bakın, bununla da yetinmeyecekler. Ve tesmiyetuhum iyyahum haşviyye ve cehele ve zahiriyye ve muşebbihe. Burası çok önemli. Bid'at ehlinin en zahir olan alametlerinden bir tanesi de şudur diyor. Tesmiyetuhum iyyahum haşviyye ve cehele ve zahiriyye ve muşebbihe. Onlara haşviyye derler. Yani bid'at ehli, sünnet ehlinden olan Müslümanlara haşviyye derler. Tabi bundan onların cahil kimseler olduklarını kastederler. Onlara hakaret etmek isterler. Lakin onlara neden haşviyye demişler? Haşviyye yani yahşûnel ahadîs. Yani onlar sadece hadisleri bilirler. Hadisleri toplarlar, rivayetleri toplarlar ve böylelikle dini bu şekilde anlatırlar. Onlar sadece kâlallah, kâle Resulullah derler. Onlar haşviyedir. Yani onlarda kelam yoktur. Kelamı bilmezler, tevili bilmezler, akli olan delilleri kullanmazlar. Bir konu hakkında sadece hadisleri getirirler, rivayetleri getirirler. Bunlar haşviyedir diyerek bunlara hakaret etmek isterler. Bu bid'at ehlinin en zahir olan örneklerinden veya alametlerinden bir tanesidir. Onlara haşviye demeleri. İkincisi ve cehele. Onlara haşviye derler ve ceheleh derler. Yani onlar cahildir.
Onlar cahil kimselerdir. Neden? Çünkü onların nezdinde, bid'at ehlinin nezdinde ilim nedir? Tevil yapmaktır. Veya ilim bir hadisten işte farklı farklı manalar çıkarmaktır. Onlar için ilim kelam yapmaktır. İlim hadis değildir. İlim sahabenin anlayışı değildir. İlim sahabenin sözleri değildir. Bid'at ehli için ilim sahabenin anlayışı değildir. Dolayısıyla sahabenin anlayışı ile yetinip de dini sahabenin anlayışına göre anlayan kimseye sen cahilsin derler. Sen cahilsin, sen de ilim ne gezsin derler. Ona bu şekilde hakaret ederler. Neden? Çünkü sen meseleleri anlamıyorsun. Sadece hadisleri alıyorsun, kelam yapmıyorsun, yorum yapmıyorsun. Esas ilim kelam yapmakta, yorum yapmakta derler bid'at ehli. Bu bid'at ehlinin en zahir olan alametlerden bir tanesidir. Eğer ki sen bir hadis getirdiğinde karşındaki kimse hayır ama bu hadisin yorumu bu şekildedir veya bu hadisin işte tevili bu şekildedir deyip de kelam yapar ise bilesin ki bu bid'at ehlinin en zahir olan alametlerinden bir tanesidir. Sana haşviye, sana cahil der ise bilesin ki bu kimse kelam ehlinden olan bir bid'atçıdır. Bununla da yetinmezler, şöyle derler: haşviye ve cehele ve zahiriye. Siz zahirisiniz derler. Neden? Çünkü hadisleri, rivayetleri zahirine göre anladığınız için bu şekilde zahiriye diyerek size hakaret etmek isterler. Bu bid'at ehlinin en zahir olan alametlerinden bir tanesidir. Sünnet ehlinden olan Müslümanlara zahiriye, siz zahiriyesiniz derler. Neden? Çünkü kendilerini hak üzere gören kelam ehli için, bid'at ehli için hadisi zahirine göre anlamamak gerekir. Ne yapmak gerekir? Kelam yapmak gerekir. Farklı farklı yorumlar yapmak gerekir. Eğer ki hadisi siz zahirine göre anlıyor iseniz o zaman siz işte zahiriyesiniz diyerek ne yaparlar? Müslümanları, sünnet ehlinden olan Müslümanları küçümsemek isterler, onlarla alay etmek isterler. Tabii ki biz hadisleri zahirine göre anlayacağız. Tabii ki hadislerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinde, sahabelerin sözlerinde geçen cümleleri, lafızları, kelimeleri tabii ki biz zahirine göre anlayacağız. Çünkü bu ehli sünnetin usulüdür. Ehli sünnetin usulünde bir esastır, bir kaidedir. Hadisleri, rivayetleri zahirine göre anlamak ehli sünnetin nezdinde bir kaidedir, bir usuldür. Tabii ki biz zahirine göre anlayacağız. Lakin yok, bid'at ehli için ne yapmalısın? Yorum yapmalısın, kelam yapmalısın. Zahir olan manaları inkar edip farklı farklı manalar yüklemelisin bu hadislere. Kendini tevhide, sünnete nispet edip de cehmiye usulü üzere olan nice kimseler vardır. Neden biliyor musunuz? Çünkü bunlar ehli sünnetin usulünü bilmiyorlar.
Onlar ehli sünnetin usulünü bilmediklerinden dolayı Cehmiye usulüne göre, Eş'arilerin usulüne göre, haricilerin usulüne göre dini anlatıp anlamaya çalışıyorlar. Bakın devamında şöyle diyor. Haşviye ve cehele ve zahiriye ve muşebbihe. Onlara haşviye, cehele, zahiriye ve muşebbihe derler. Muşebbihe kelimesini daha önceden anlatmıştık. İ'tikaden minhum fi ahbari Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem enneha bima'zelin anil ilmi. Neden böyle yaparlar? Neden böyle davranırlar? Sünnete tabi olan, rivayetlere tabi olan, sahabenin anlayışına, selefin anlayışına tabi olan kimselere neden bu hakaretleri yaparlar? Veya onlara neden bu isimleri nispet ederler? İ'tikaden minhum fi ahbari Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem enneha bima'zelin anil ilmi. Çünkü onlar hadislerin, rivayetlerin, eserlerin ilimden uzak olduğuna itikad ederler. Yani onlar için ilim hadisler değildir. Onlar için ilim rivayetler, sahabenin anlayışı değildir. Tabiinin anlayışı değildir. Selefin anlayışı değildir. Onlar için ilim kelam yapmak, yorum yapmaktır. Dolayısıyla onlar hadislerin ilimden uzak olduğuna itikad ederler. Sen bid'at ehlinden olan bir kimseye bir hadis zikrettiğinde veya bir rivayet, bir eser zikrettiğinde, sahabenin anlayışına delalet eden bir cümle zikrettiğinde onun üzerinde hiçbir etkisi olmaz. Bid'at ehlinden olan bir kimse için hiçbir şey ifade etmez. Halbuki ilim hadistir. İlim sahabenin anlayışıdır. İlim selefin anlayışıdır. Lakin bid'at ehlinden olan bir kimseye sen onlarca hadisle zikretsen bu onun için hiçbir şey ifade etmez. Neden? Çünkü ilim onun nezdinde nedir? Bir yorum yapmaktır. Bir kelam yapmaktır. Bir açıklama yapmaktır. Bir şeyler söylemektir. Bir şeyler ilave etmektir. Lakin Müslüman için böyle değildir. Müslüman hadisi, rivayeti duyduğunda, sahabenin anlayışını duyduğunda semi'na ve ata'na demekten başka bir durumu yoktur. Bakın şöyle diyor devamında. وَأَنَّ الْعِلْمَ مَا يُلْقِيهِ الشَّيْطَانُ إِلَيْهِمْ مِنْ نَتَائِجِ عُقُولِهِمُ الْفَاسِدَةِ. Bid'at ehli için ilim nedir? Şeytanın onlara vesvese ettiği batıl neticelerdir. Batıl kaidelerdir. Kelamdır, yorumdur onlar için ilim. Subhanallah. Bir hadis zikrediyorsun, bu hadis karşısında onlarca yorum yapılıyor. Bu kadar yorumun var olması, bu kadar kelamın var olması yapmış olduğunuz yorumların batıl olduğuna delalet etmek için yeterlidir. Çünkü eğer ki yorumlar doğru olsaydı bir hadis hakkında, bir söz hakkında bu kadar farklı farklı yorumlar olmazdı. Lakin bir hadis karşısında bu kadar çok yorum olması, yorum yapmanız Bu yapmış olduğunuz kelamın batıl olduğuna delalet etmek için yeterlidir ve delalet etmektedir. El muhim, bu sözün açıklamasını veya şerhini yapma gereğini duyduğum için bu söze geri geldim. Dersimize başlayalım. Bugünkü dersimiz Da've enne nusus sıfat el haberiyye minel muteşabih. Tafvid ehlinden olan eş'ariler, cehmiyeler sıfatlar ile alakalı olan nasların muteşabih olduğunu söylerler veya iddia ederler. İsim ve sıfatlar ile alakalı olan veya haberi sıfatlar ile alakalı olan nasların muteşabih olduğunu iddia ederler. Bunu neden iddia ederler? Sıfatlar ile alakalı olan nasların zahir olan manalarını ilga etmek için, yani iptal etmek için bu nasların muteşabih olduklarını söylerler. Muteşabih derken yani ayetlerin işte manaları açık değildir, anlaşılacak tarzından değildir, muhtemeldir, yani ihtimallıdır, manaları ihtimallıdır. Dolayısıyla bu ayetler muteşabih olduğundan dolayı, ayetler, hadisler muteşabih olduğundan dolayı ne yapmak gerekirdirler? Tafvide gitmek gerekirdirler veya tevile gitmek gerekirdirler. Yani düşünün, haberi sıfatlar ile alakalı binlerce nas var. Ayet veya hadis. Bunlar bu hadislerin, bu ayetlerin zahir olan manalarını ilga etmek isterler veya ilga etmeye davet ederler. Bu ayetleri ve hadisleri tafvid ve tevil usulüne göre anlamanın gerekli olduğunu söylerler. Tabi bu söyledikleri iddiadan başka hiçbir şey değildir. Bu söyledikleri kaide ile alakalı hiçbir delilleri, hüccetleri yoktur. Bu sadece bir iddiadır. Bunu neden iddia etmişlerdir? Çünkü onlar şöyle dediler. Haberi sıfatlar ile alakalı olan naslarda ne vardır? Teşbih vardır. Teşbih olduğu için bu ayetler, bu hadisler muteşabihtir. Dolayısıyla tevile ve tafvide gitmek gerekir. Veya şöyle dediler. Bu haberi olan sıfatlar ile alakalı olan naslarda ne vardır? Allah Subhanahu ve Teala'yı ve onun hakkını küçümsemek vardır. Dolayısıyla ne yapmak gerekir? Tafvide veya tevile başvurmak gerekir dediler. Allahu müstean. Subhanallah, bakın. Eş'arilerin, cehmiyelerin usulünde böyle bir kaide vardır. Hadislerin zahir olan manalarında ne vardır? Yani bir eksiklik vardır. Şirk vardır, küfür vardır. Dolayısıyla bu zahir olan manaları iptal etmek gerekir derler. Yani eş'arilerin ve cehmiyelerin usulüne göre hadislerin zahiri iptal edilmeli. Çünkü hadislerin zahiri hakka muvafık olamaz. Hadislerde ve rivayetlerde geçen kelimeler, cümleler hakkı ifade etmiş olamaz derler. Dolayısıyla bu hadislerde geçen kelimelere, cümlelere bir yorum yapmak gerekir. Kimisi yorum der, kimisi tevil der, kimisi tafvid yapar, kimisi de bir saat kelam yapar. El muhim sonuç itibariyle usul aynı usuldür. Kaide aynı kaidedir. Din aynı dindir. Allahu müstean. Naslarda geçen bir kelimenin manasını değiştirmek isteyen bir kimse, yani ilga etmek isteyen bir kimse bunu delillere göre yapmalı. Bir delile göre yapmalı. Bunu sahabenin, selefin anlayışına göre yapmalı.
Eğer ki sen hadiste geçen bir kelimenin manasını ilga edip de farklı bir mana yüklemek istiyor isen bunu bir delile göre yapmalısın. Bunu da bir delile göre yapmalısın. Ve ancak ve ancak bunu sahabenin anlayışına göre yapmalısın. Yoksa senin söylemiş olduğun veya yapmış olduğun yorum kelamdan ibarettir ve batıldır, geçersizdir, cehalettir. Aslında tekziptir. Yani o nassı, o hadisi yalanlamaktır. فَقَوْلُكَ هَذَا مُتَشَابِهٌ لِمَا لَيْسَ مُتَشَابِهًا هُوَ إِلْغَاءٌ لَهُ لِأَنَّهُ إِلْغَاءٌ لِمَعْنَاهُ الَّذ۪ي لِأَجْلِهِ قَامَ اللَّفْظُ. Sen işte şu hadis muteşabihtir veya hadiste geçen şu cümle müteşabihtir dediğinde aslında sen hadisi ilga etmiş oluyorsun. Veya hadiste geçen cümleyi ilga etmiş oluyorsun. Ki bu da batıldır. Çünkü sen manayı ilga ederek o hadiste geçen lafzı ilga etmiş oluyorsun. Çünkü o lafız bir manayı ifade etmektedir. Ve sen o manayı ilga ederek o lafzı ilga etmiş oluyorsun. Yani hadisi tekzip etmiş oluyorsun. Hadisin tümünü ilga etmiş oluyorsun. Şöyle bir kaide var. El-maani hiyel maksude fi kulli kelamin ve ibtaluha ibtalun lehu. Bir sözden, bir cümleden, bir kelimeden kastedilen nedir? Onun manasıdır. Sen o manayı iptal ederek aslında o cümleyi, o kelimeyi iptal etmiş oluyorsun. Ki bu da eş'arilik ve cehmiyelikten başka bir şey değildir. Vallahul musta'an. فأي عاقل يقبل إلغاء نصوص الوحي بمجرد الدعاوى أو الاستدلال الباطلة هذا في الحقيقة تكذيب. Hangi akıl sahibi naslarda geçen cümlelerin müteşabih olduğu söylendi diye hangi akıl sahibi bunu kabul edebilir? Veya batıl olan istidlal metodundan ötürü işte bu cümlelere farklı manalar yüklemek gerekir denildi diye hangi akıl sahibi bunu bu şekilde kabul edebilir? Eş'arilik veya cehmiyelik usulü üzere olmayan hangi akıl sahibi bunu kabul edebilir? Allah'ul musta'an. Bakın bir alim şöyle demiştir. وَكَثِيرٌ مِنَ الْمُتَعَمِّقِينَ يَسْتُرُونَ تَكْذِيبَهُمْ لِلنُّصُوصِ بِدَعْوَى أَنَّ مَا يُخَالِفُونَهُ مِنْهَا هُوَ مِنَ الْمُتَشَابِهِ الْمَنْهِيِّ عَنِ اتِّبَاعِهِ. وَكَثِيرٌ مِنَ الْمُتَعَمِّقِينَ El-muta'ammikinden kasıt yani böyle meseleleri derinlemesine kadar araştıran kimselerdir. Yani meseleler hakkında böyle detayına gidecek kadar konuşan kimselerdir. Diyor ki bunlar yestetirûne أو يسترون تكذيبهم للنصوص بدعوى أن ما يخالفونه منها هو من المتشابه المنهي عن اتباعه. Onlar nasları tekzip ederler. Lakin bu nasları tekzip ettiklerinde bir şekilde kendilerini gizlerler. Nasıl gizlerler? İşte bu naslar müteşabihtir. İşte bu naslara tabi olmamak gerekir. Çünkü bu nasların zahiri kastedilmemiştir diyerek nasları tekzip ederler ve bu bahaneler arkasında saklanırlar.
Kendilerini bu bahaneler ile doğrulamak isterler. Bu tekzipten başka hiçbir şey değildir. Yani nasların zahir olan manalarını kabul etmeyelim de bu zahir olan manalarını bizlere kim yorumlasın? Kelam ehlinden olan bid'atçılar mı yorumlasın? Veya zındıklık içerisinde olan zındıklar mı yorumlasın? Biz bu zahir olan manalarını kabul etmeyeceğiz de neyi kabul edeceğiz? Bu kimselerin yorumlarını mı kabul edeceğiz? İşte Cehmiyeler ve onlara tabi olan Eş'ariler ne yapmışlardır? Naslarda geçen zahir olan manaların müteşabih olduğunu iddia etmişlerdir. Ve böylelikle nasları ilga etmişlerdir. Cehmiyelerin, Eş'arilerin böyle bir şeyi yapmış olmaları gayet normaldir. Çünkü bu usul onların usullerinde var olan bir kaidedir. Lakin günümüzde kendini tevhide, sünnete nispet eden birçok kimse aynen Cehmiye ve Eş'ari usulünü kullanarak bu kaideler ile dini anlayıp anlatmaktadırlar. Bu da dalaletin ta kendisidir. Kâlel İmâmud Dârimî ve nahnu قد عرفنا بحمد الله تعالى من لغات العرب هذه المجازات التي اتخذتموها دلسة وأغلوطة على الجهال تنفون بها عن الله حقائق الصفات بعلل المجازات، غير أننا نقول لا يحكم للأغرب من كلام العرب على الأغلب، ولكن تصرف معانيها إلى الأغلب حتى تأتوا ببرهان أنه عنا بها الأغرب. رحمه الله. Şöyle diyor. ونحن قد عرفنا بحمد الله تعالى من لغات العرب هذه المجازات التي اتخذتموها دلسة وأغلوطة على الجهال. Biz sizin cahilleri saptırmak için, yani cahilleri dalalete düşürmek için ve onları kandırmak için kullanmış olduğunuz bu mecazı, mecaz ile alakalı olan kaideleri, Arap lügatındaki kaideleri Allah'a hamdler olsun bunları biliyoruz diyor. Yani onlara şöyle demek istiyor. Siz gelip de bir nasta geçen bir kelimenin manasını iptal edip de işte bu kelimeden şu kastedilmiştir, şu mecazi mana kastedilmiştir demeyin. Çünkü biz o mecazi olan manaları Allah'a hamdler olsun o mecazi olan manaları ve kaideleri biliyoruz diyor. Siz bunu sadece insanları kandırmak için ve insanları dalalete sürüklemek için yapıyorsunuz diyor. Tenfûne biha anillahi hakâikas sıfâti bi'ilelil mecazat. Siz aslında Allah-u Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarını sırf mecaz manalarını bahane ederek ne yapıyorsunuz? İnkar ediyorsunuz. Yani mecazı bahane ediyorsunuz ve bu bahaneyle Allah-u Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarını inkar ediyorsunuz. Zahir olan manalarını iptal ediyorsunuz. غَيْرَ أَنَّا نَقُولُ لَا يُحْكَمُ لِلْأَغْرَبِ مِنْ كَلَامِ الْعَرَبِ عَلَى الْأَغْلَبِ. Lakin biz şöyle diyoruz. Arap lügatına geçen kelimelerin manaları garip olan manalara göre tayin edilmez. Galip olan manalara göre tayin edilir. Yani mesela bir kelime vardır.
Bu kelimenin bir garip olan manası vardır. Bir de galip olan, çok olan, çok bilinen bir manası vardır. Arap lügatında dinimizde bir kelime geçtiğinde ona garip olan bir mana yüklenmez. O kelimeye garip olan, yani bilinmeyen, nadir kullanılan bir mana yüklenmez. Ona galip olan, çok bilinen, çokça kullanılan mana yüklenir diyor. Bu bir kaidedir diyor. Arap lügatında, İslam dininde bu bir kaidedir. La yuhkemu lil agrabi min kelamil arabi alel aglabi velakin tusrafu maaniha ilel aglabi hatta te'tu bi burhanin ennehu ala biha el agrab. Ne yapmak gerekir? Galip olan manalara göre o kelimenin manası tayin edilmesi gerekir diyor. Eğer ki garip olan manaya gidilecekse bunu sadece bir delil ile yapmalısınız diyor. Eğer bir delil varsa bu konuda, hani bu kelimeden garip olan mana kastedilmiştir diye bir iddianız varsa bunu sadece bir delile göre söyleyebilirsiniz diyor. Yoksa genelde galip olan mana itibar edilir. Garip olan mana değil. İşte hak olan usul budur. İlme ve adalete dayalı olan usul budur. Ehli sünnetin usulü budur. İşte müteşabih bahanesi kullanılarak naslar iptal edilmez. Naslara farklı manalar yüklenmez. Tevile ve tefvide gidilmez. Cehmiyeler ve eş'ariler nasları iptal etmek için böyle bir bahane iddia ettiler. Tabi bunların hedefi sadece işte sıfatlar ile alakalı olan nasları iptal etmek değildir. Bunların hedefi vahyin tümünü iptal etmektir. Mesele sadece isim ve sıfatlar ile alakalı olan naslar değil. Bunların usulüne göre vahyin naslarını iptal etmek gerekir ve aklı bir şekilde vahye takdim etmek gerekir. Bu da onlarda bir usuldür. İnşallah gelecek derslerimizde bunu ele alacağız. Bakın, Eş'arilerden olan Errazi dinin mühkem olan ayetlerinin de delalette zayıf olduğunu, müteşabih olduğunu, ilga edilmesinin gerekli olduğunu ne yapmıştır? Söylemiştir. Müteşabih olan ayetlerden bahsetmiyoruz. Muhkem olan ayetler dahi ilga edilmesi gerekir demiştir. Muhkem olan ayetlerin manaları da ilga edilmesi gerekir demiştir. Şöyle diyor. El-Kur'anu izâ kâne müştemilen alel muhkemi vel muteşabih. Kur'an'da hem muhkem olan naslar vardır, ayetler vardır, hem de müteşabih olan ayetler vardır. İftekara an-nâziru fîhî ilel isti'âneti bidelilil akli. Madem Kur'an-ı Kerim'de mühkem ve müteşabih olan naslar, ayetler vardır, o zaman Kur'an-ı Kerim'e bakan, yani dini anlamak isteyen kimse ne yapmalı? Aklını kullanmalı. Eğer ki anlamak istiyor ise Kur'an'ı, ayetleri, nasları anlamak istiyorsa o zaman aklına başvurmalı diyor. وَحِينَئِذٍ يَتَخَلَّصُ عَنْ ظُلْمَةِ التَّقْلِيدِ. Eğer ki aklına başvurur ise diyor, o zaman taklidin karanlığından çıkmış olur. Taklidin karanlığından çıkmış olur. وَيَصِلُ اِلَى ضِيَاءِ الْاِسْتِدْلَالِ وَالْبَيِّنَةِ. Aklını kullanır ise istidlalın aydınlığına çıkmış olur. Dini anlamış olur. اَمَّا لَوْ كَانَ كُلُّهُ مُحْكَمْ. Bakın burası çok önemli. Şöyle diyor.
Kur'an-ı Kerim'in tümü muhkem olsaydı, Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetleri muhkem olsaydı, lem yeftekir ile temessüki bid-delailil akliye. O zaman aklını kullanmaya gerek kalmazdı. O zaman aklı kullanmaya gerek kalmazdı. فَحِينَ اِذٍ كَانَ يَبْقَى فِي الْجَهْلِ وَالتَّقْلِيدِ. O zaman cehalette ve taklidin içinde kalmaya mecbur kalırdı. Subhanallah. Bu nasıl bir söz? Yani şöyle diyor, eğer ki Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetleri muhkem olsaydı, o zaman insan aklını kullanmaya gerek kalmazdı ve böylelikle cehaletin içinde boğulurdu. Cehaletin ve taklidin içinde boğulurdu diyor. Yani şöyle demek istiyor. Müteşabih ayetlerin var olması onu ne yapmıştır? Onu aydınlığa çıkarmıştır. Çünkü o müteşabih olan ayetleri anlamak için aklını kullanmıştır ve aklını kullanarak delaletin, istidlalın aydınlığına çıkmıştır. Cehaletten kurtulmuştur. Cehaletten ve taklitten kurtulmuştur diyor. Yani mühkem olan ayetlere cehalet diyor. Taklit diyor. Yani bir insan mühkem olan ayetler ile amel eder ise diyor, o kimse cehaletin içinde, taklidin içinde kalmaya, boğulmaya mecburdur diyor. Subhanallah. İşte bu dinin tümünü iptal etmek değil de nedir? Bu vahyin tümünü, Kur'an'ın bütün ayetlerini ilga etmek değil de nedir? Cehmiye olan eş'arilerin usulünü bilmeyen bir kimse onlar hakkında yorum yapmasın. Çünkü onların bazı görüşlerini biliyor olman veya bazı hadisler hakkında vermiş oldukları bazı yorumları biliyor olman onların usulünü biliyor anlamına gelmezsin. Bu konu hakkında tek var olan görüş selefin anlayışıdır. Lafızlar zahir olan manalarına göre ve hakikatlarına göre anlaşılır. Bunun dışında ikinci doğru olan bir usul veya bir kaide yoktur. Bir alim şöyle diyor bakın. وَمِنْ حَقِّ الْكَلَامِ اَنْ يُحْمَلَ عَلَى حَقِيقَتِهِ حَتَّى تَتَّفِقَ الْاُمَّ اَنَّهُ اُرِيدَ بِهِ الْمَجَازِ. Bir sözün hakkı onu zahir olan manasına, hakikatına hamletmektir. Hatta tettefikal umme ennehu uride bihil mecaz. Bu sözden, bu cümleden mecazi olan mana kastedilmiştir diye ümmetin ittifakı olmadıkça zahir olan manaya ve hakikate hamledilir demiştir. İz la sebile ile ittibâ'i mâ unzile ileyna min rabbina illa ala zâlik. Allah Subhanahu ve Teala'nın bizlere vahyetmiş olduğu dine tabi olmak için bundan başka bir yolumuz yoktur, bir seçeneğimiz yoktur diyor. Ve innemâ yuveccehu kelâmullâhi azze ve celle ilel eşheri vel azhari min vucuhihi mâ lem yemna' min zâlike mâ yecibu lehu't teslim. ولو ساغ ادعاء المجاز لكل مدع ما ثبت شيء من العبارات وجل الله عز وجل عن أن يخاطب إلا بما تفهمه العرب في معهود مخاطباتهم مما يصح معناه عند السامعين. El-Muhim özet olarak şöyle diyor. Eğer ki mecazi manayı iddia etmek caiz olsaydı herkes bir ibareyi tevil ederdi. Herkes bir ibarenin zahir olan manasını iptal eder Ve ona mecazi bir mana yüklerdi. Yani mecaz ve muteşabih bahaneleriyle insanlar nasları ilga ederlerdi. Böyle bir şey caiz olsaydı insanlar Kur'an'da, sünnette geçen bütün ibarelerin zahir olan manalarını ilga ederek, tekzip ederek ne yaparlardı? Farklı manalar verirlerdi. Ve herkes istediği nassı istediği şekilde yorumlardı. Bunu anlamak, bu usulün batıl bir usul olduğunu anlamak için yeterlidir. Bu konuda Eş'ariler ile selefin arasındaki fark nedir? Eş'ariler haberi sıfatlar ile alakalı olan bütün nasların muteşabih olduğunu iddia ederler. Zahir olan manaların ilga edilmesinin gerekli olduğunu söylerler. Ehli sünnet alimleri ise nasların haberi sıfatlar ile alakalı olan nasların kesinlikle muteşabih olduğunu kabul etmezler. O ayetlerin muhkem olduğuna itikad ederler. O naslarda geçen lafızların, kelimelerin muteşabih olmadığına, tam aksine muhkem olduğuna itikad ederler. Zahir olan manalara göre anlaşılmasının gerekli olduğunu söylerler. Sıfatlar mana bakımından muhkemdir derler. Lakin keyfiyet bakımından müteşabihtir derler. Keyfiyeti müteşabihtir. Bilemeyiz. Lakin mana bakımından muhkemdir. Tafvid ehli ise, eş'ariler ise onlar hem mana hem de keyfiyet müteşabihtir derler. Aradaki farkı idrak etmek lazım. Selefe göre sıfatların zahir olan manaları muhkemdir. Lakin keyfiyeti müteşabihtir. Mufevvida veya muevvile olan eş'ariler için sıfatların manası da keyfiyeti de müteşabihtir. Bu da dalalettir. Kâle Ebu Üthman es-Sabuni, qara'tu fi risaleti Ebi Bekr el-İsmaili ila ehli Cilan, inna Allah tebâreke ve teâlâ ينزل إلى السماء الدنيا على ما صح به الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم وقد قال عز وجل هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام وقال تبارك وتعالى وجاء ربك والملك صفا صفا نؤمن بذلك كله على ما جاء بلا كيف. Ebu Üthman Sabuni şöyle diyor. Allah Subhanahu ve Teala'nın dünya semasına indiğini anlatan hadisleri, ayetleri zikrettikten sonra şöyle diyor. Nu'minu bizalike kullihi ala ma caa bila keyfin. Biz bir keyfiyet zikretmeden, biz bir keyfiyet zikretmeden bu hadislere, ayetlere iman ediyoruz. Yani Allah Subhanahu ve Teala'nın dünya semasına indiğini kabul ediyoruz ve buna iman ediyoruz. فَلَوْ شَاءَ سُبْحَانَهُ أَنْ يُبَيِّنَ كَيْفَ ذَٰلِكَ فَعَلْ. Allah Subhanahu ve Teala bizlere nasıl indiğini söylemek isteseydi söylerdi, yapardı. Feal fenteheyna ila ma ahkemehu ve kefefna anillezî yeteşâbehu. Şöyle diyor, mühkem olana iman ettikten sonra, yani Allah Subhanahu ve Teala'nın dünya semasına indiğini kabul edip buna iman ettikten sonra Kefefna anillezî yeteşâbehu. Muteşabih olan hakkında da susarız diyor. Nedir muteşabih olan? Nuzulun keyfiyeti, yani nasıl ener? Keyfiyeti hakkında susarız diyor. İz kunna kad umirna bihi fi kavlihi tebareke ve teala huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkemâtun hunne ummul kitâb ve uharu muteşâbihât feemmellezîne fî kulûbihim zeygun feyettabi'ûne mâ teşâbehe minhu ibtigâ'el fitneti ve ibtigâ'e te'vîlih ve mâ ya'lemu te'vîlehu illallah ve'r-râsihûne fil ilmi yekulûne âmennâ bihi kullun min indi rabbinâ ve mâ yezzekkeru illâ ulul elbâb. Mühkem olan manayı, sıfatı kabul ettikten sonra, Allah Subhanahu ve Teala'nın dünya semasına indiğini kabul ettikten sonra, buna iman ettikten sonra bunun keyfiyeti hakkında, müteşabih olan keyfiyeti hakkında susarız diyor. Neden? Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Ali İmran suresinin yedinci ayet-i kerimesinde bizlere bunu emretmiştir diyor. Bakın burada bu alim ne yapmıştır? Keyfiyetin müteşabih olduğunu söylemiştir. Lakin mananın mühkem olduğunu açıkça beyan etmiştir. Bu da ehli sünnetin nezdinde sabit olan bir akidedir. Onların akidesidir. Tafvid ehlinden olanlar ise onlar ne derler? Mana da keyfiyet de müteşabihtir. Allahu müstehan. En mühim bununla yetinelim. İnşallah bu konuyla alakalı, sıfatlar ile alakalı olan nasların müteşabih olup olmamasıyla alakalı iki dersimiz daha olacak. Allah subhanehu ve teala bizleri muvaffak eylesin. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayran ve subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.